Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz çocuklar biliyor musunuz? Bugün yine çok güzel bir oyunla buraya geldik arkadaşlar. Evet, şöyle su şişelerinde sularımızı şöyle yarıya kadar doldurduk arkadaşlar. Şöyle de boyalarımız var. Bu guaj boyası. Şöyle içinde 6 tane renk var. Siyah, beyaz, yeşil, mavi, sarı, kırmızı. Ama biz 2 tane rengi kullandık. Çocuklar hangi renkleri kullandık?
Sarı ve kırmızı Galatasaray.
Evet, iki rengi kullandık şu anlık. Şöyle şişelerin şu kapağın altına iki tanesine kırmızı renk boya sürdüm. Diğerlerinin hepsine sarı renk sürdük. Şimdi şurada iki tane kırmızı var. Bakalım o iki tane kırmızı olan rengi kim bulacak? Çok eğlenceli bir oyun olacak arkadaşlar. Siz de böyle evde çocuklara yaparak eğlenebilirsiniz. Şöyle de fırçamız var. Fırçayla sürdük. Evet, şimdi şu boyaları ben bir kaldırayım buradan çocuklar. Şöyle şuraya koyayım şimdilik. Evet, şimdi oyunumuza başlayacağız. İlk önce kim başlamak ister çocuklar?
Taş kağıt makas. Makas. Taş kağıt makas.
Eyvah. Aha, Azra ilk kez kazandı.
Yo, üçüncü kez falan.
<laughs> Azra hadi bir tane seç anneciğim. Sence hangisi kırmızı?
Bu.
O mu? Salla bakalım. Salla salla. İyicene salla. İyicene salla kapağındaki rengi.
Sarı. Limonata oldu iki.
<laughs> Eyvah. Azra bulamadı kırmızıyı. Şimdi İskender sen anneciğim. Sence hangisinde kırmızı var? O mu? <laughs> Ay çok eğlenceli çocuklar, değil mi?
Limonata.
Çok heyecanlı. Çok güzel bir oyun bu. Azra onu mu seçtin? Salla bakalım anneciğim. Ne renk olacaksın? O da sarı oldu. <laughs> Evet, hadi bakalım İskender. <laughs>
Bunu yapacağım.
Eyvah. Azra'nınki de sarı çıktı. O da sarı.
Ya limonata.
Kırmızıyı neden bulamıyorsunuz çocuklar? Salla Azra iyice. <laughs> Yok artık. <laughs> İlk kırmızıyı bakalım çocuklar kim bulacak? Azra sarı. Çok heyecanlı arkadaşlar.
Hadi.
Eyvah.
Bul.
Yine sarı. İskender bulacak sanırım. Yok artık. 3 tane kaldı. Azra buldu. İlk kırmızıyı Azra buldu. İskender. Evet.
<laughs> İskender. İskender, birini de sen buldun anneciğim. Yok artık, nasıl? Nasıl en sona denk geldi? Ay çok güzel, bakar mısınız?
Çok güzel.
Çocuklar çok eğlenceli bir oyun oldu değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Çok kısa oldu. Ne yapalım anneciğim? Bir dahakine yine yaparız. Ama çok güzeldi. Kaç tane sarı vardı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 12, 12 tane falan var.
Evet.
Ben sayayım mı? Ya ben.
<laughs> Çocuklar
1, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
13 tane, 2, evet 15 tane şişemiz vardı. Anca bu kadar ama
13, 14, 15.
Azra, bir dahaki sefere bunun başka değişik bir oyununu çekeceğiz. O da çok eğlenceli bir oyun ama birkaç gün sonra onu da çekeceğiz, tamam mı? Şimdilik bunu çektik ama çok eğlenceliydi çocuklar.
Tamam.
Eğlendiniz mi peki?
Evet.
Güzeldi değil mi?
Zaman ben.
Evet, çok heyecanlıydı çocuklar. Çalkalarken çok heyecanlandılar.
Evet.
<laughs> Evet, o zaman çocuklar bugünlük bizden bu kadar olsun mu çocuklar?
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet, oyunumuzu eğer beğendiyseniz arkadaşlar yoruma beğendim yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Eğer ben arkadaşlar bir şey değil mi? Eğer güzelse bunun farklısını çekin diye mi çekelim.
Evet, Azra diyor ki eğer beğendiyseniz bunun farklısını çekelim mi diye yorumlara yazın. Evet.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.